Sizin emeklerinizin yanında tabii ki yani size
Çok çok lafı bile hiç lafı bile edilmez. Yani bu hiç Yok vallahi yok abi, lafı bile edilmez yani.
Müthiş ince düşünülmüş.
Bugüne kadar ki en tatlı birliktelikler var. Bir taraftan da sizin yönetiminizle, bütün ekibinizle sağ olun, her zaman yanımızdasınız.
Ya burada miktar, e, kaç lira bilmiyorum, ayrı bir mesele ama bunu yapmaya niyet etmek, insanlık için nereden bakarsanız bakın fevkalade bir şey. Onun için hepinizle ayrı ayrı iftihar ediyorum ya.
Teşekkür ederiz.
Gerçekten çok kıymetli bir şey yaptınız.
İnşallah ben gerçekten hem kulübüm hem bütün arkadaşlarımıza da biz teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun canım kardeşim. Eksik olmayın. İyi ki varsınız.
Bu birlikteliklerle daha güzel şeyler de yaparız inşallah.
Abi işte bu, bu Allah.
Bu anlayış çok önemli bizim için.
Evet bence de abi. Bütün mesele orada çünkü.
Sizle başladı bu değişim.
Sağ olun abi, eksik olmayın.
Yani siz sağ olun, siz var olun. Değişimin başında siz varsınız. Ee, ben ekip arkadaşlara da çok teşekkür ederim. Kulüp başkanı, kulüp yöneticisi arkadaşlara da güzel bir ekip de yakaladık ama bizim diyalogta burayla bir eksikliğimiz vardı. Sizle bunu biz bağdaştırınca sağ olsun arkadaşlar, ekibinizdeki arkadaşlar da Hakan da Saffet de onlar da çok bize iyi yaklaşıyorlar.
Evet.
Böyle olunca işte böyle bir ortam yakalayabildik yani.
O yüzden biz ne yapsak az. Biz sonuna kadar gücümüzü zorlayacağız. E ne mutlu ki işte size böyle sahip çıkan bir de profesyonel kulüpler var. Müthiş. Yani gerçekten çok güzel bir şey. Bununla çok iftihar ediyorum. Çok gurur duyuyorum her birinizle. Yani gerçekten çok gurur duydum. Yani bu kampanyayı örgütleyen arkadaşlarıma minnettarım. Yani bu profesyonel spor kulübündeki arkadaşlarımız amatörlere sahip çıkıyorlar. Yani bu e, sözcüklerle ifade edilecek bir şey değil. Yani son derece gurur verici ve son derece içimize su serpen bir şey. O nedenle hepsine ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar.
Öncelikle ben tüm kulüp başkanlarımıza teşekkür etmek istiyorum. Yani bu çok önemli bir konu çünkü sembolik gibi gözükse de aslında İzmir'de sporun kılcal damarı olan amatör spor kulüplerine profesyonellerden böyle bir desteğin gelmesi çok anlamlı.
E, çünkü nihayetinde o profesyonel kulüplerdeki sporcular da bu amatör e, sporcular arasından çıkıyorlar ve yani bu, bu bağın kurulmasını biz Büyükşehir Belediyesi olarak çok önemsiyoruz. Ve bu konuda da pandemi sonrasında da çalışmalarımız devam edecek. Çünkü e, pandemi nihayetinde e, inşallah birkaç ay sonra ortadan kalkacak ama bu kulüplerin sorunları hala devam ediyor olacak. Dolayısıyla bu sorunları çözmenin yolu e, profesyonellerle amatörler arasında bu bağı güçlendirmekte yatıyor. Bunun için biz Büyükşehir olarak elimizden gelen her şeyi sonuna kadar yapacağız.
Mutluyuz çünkü tüm profesyonel kulüplerin amatör kulüplere yaptığı yardıma vesile oldu İzmir Büyükşehir Belediyesi. Ve bunun başında olduğumuzdan dolayı, buna vesile olduğumuzdan dolayı çok mutluyuz. E, Profesyonel kulüplerimiz amatör e, kulüplerimizi, sporcularımızı unutmadı. Onlara İzmir Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü olarak e, desteğimiz her zaman artarak devam edecek.
Her zaman e, dillerde olan amatörlerle profesyonellerin bir arada olması cümlesini birleştirebildiğimiz e, ilk anlardan birisi. İlk meşaleyi bu şekilde yakmış olduk. E, başta Büyükşehir e, Belediye Başkanımız olmak üzere herkese teşekkür ederim. Ekip arkadaşlarımıza da çok teşekkür ederim emeği geçenlere. Bu bir başlangıç. Bundan sonrası çok daha güzel olacak.
Valla bir kere çok gurur verici bir organizasyon. Ee, hepimiz için, yani hem e, belediyemiz için hem e, spor kulüplerimiz için hem amatör kulüplerimiz için. E, bence İzmir farkını gösteriyor. E, umuyorum bu fark bütün ülkeye yayılır. E, yani bu çok güzel bir dayanışma ruhu hem belediyemizde hem spor kulüplerimizde, profesyonel olsun, amatör olsun. İnşallah dalga dalga büyüyecek. E, yani bunları, bu yardımları sadece bu seviyede bırakmamak lazım. Bunları spor ve e, kulüpler ve e, dernekler anlamında da birbirimize destek olmamız lazım. Birbirimizi tanıdıkça, birbirimizle görüştükçe bu çember daha da büyüyecektir. E, hem İzmir'deki tüm spor kulüplerine teşekkür ediyorum. Hem de e, Tunç Bey'in başkanlığındaki belediyeye çok teşekkür ediyoruz. Böyle organizasyonu gerçekleştirdiğimiz için de çok gururluyuz.
Valla kesinlikle demin de Tunç Başkanımız aslında çok güzel özetledi. Burada biz bir aileyiz, bir bütünüz. Aynı şehrin e, Hakan kardeşimin de söylediği gibi kılcal damarları e, diye ifade etti amatör spor kulüplerini. E, bizler de e, bu anlamda e, bir aile olduğumuzun göstergesi olması adına böyle bir e, kampanyaya dahil olmaktan çok mutlu olduk. Bunun için de bize bu fırsatı verdiği için, bu organizasyonda ön ayak olduğu için belediyeye çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanımızın önderliğinde. E, zaten Son dönemlerde belediyemizin spora bakış açısı da bütün kulüpler olarak, profesyonel, amatör kulüpler olarak hepimizin çok takdirini kazanmıştı. O açıdan böyle bir birliktelik de aslında doğru yolda olduğumuzun göstergesi diye düşünüyorum. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah daha da güzel, daha da büyük. Bu çok küçük bir şeyler ama inşallah çok daha güzel, çok daha büyük projeleri hep birlikte bütün paydaşlar olarak imza atarız.
Valla bir olmak, birlik olmak çok güzel. Ee, çok zor günlerden geçiyoruz aslında insanlık e, adına. Ee, bir taraftan da e, Ramazan Bayramı öncesi e, böyle bir özellikle amatör kulüplere yönelik bu tip yardımlar bence çok önemliydi. E, bugüne kadar belki de en uyumlu e, başkan ve spor yöneticileri e, birlikteliğini yaşıyoruz diyebilirim. Aynı şekilde e, Sayın Tunç Başkan ve e, spor ekibi de e, kulüplerle büyük bir uyum içinde. E, dolayısıyla biz bunu çok büyük bir keyifle yaptık e, bu teklif bize geldiğinde. E, dolayısıyla e, hepimiz İzmir için zaten e, mücadele ediyoruz. E, tek şehir aslında tek ses de oluyor bugün gördüğümüz gibi. E, bu tip birliktelikler çok önemli. İşin maddi boyutundan ziyade e, bence bunun bir felsefesi, e, bakış açısı çok önemliydi. Bunun devamını geleceğini düşünüyoruz. Bu vesileyle de binin üstünde eve böyle bir e, yardım girecek. Bu da çok anlamlı. Hayırlı uğurlu olsun.
Amatörlere destek vermek son derece önemli. İşin en önemlisi de bu koronavirüs sürecinden sonra ve bu süreçte böyle bir organizasyon yapmak sosyalleşmek adına inanılmaz büyük bir organizasyon olarak değerlendiriyorum. Emeği geçen başta Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Tunç Soyer olmak üzere profesyonel futbol şubesi takımlarımıza ve amatör takımlarımıza herkese çok teşekkür ediyoruz. Bu e, birlikteliğin devam edeceğini temenni ediyoruz, istiyoruz. De, devam edeceğine de inanıyoruz.
Öncelikle teşekkür ediyorum. Ee, en büyük teşekkürüm Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Sayın Tunç Soyer Bey'e ve şu anda bize katkıda bulunan kulüp başkanlarımıza, federasyon başkanlarımıza, burada Kulüpler Birliği başkanlarımız var. Gerçekten çok zor bir dönem geçiriyoruz. Ben futbol hayatımda veyahut da yaşam boyunca böyle bir zor günler geçirmedik. Şu anda işini, eşini ve bütün e, belki hayatını kaybeden insanlar var. Bu üzüntülü bir günde böyle güzel bir e, şeyin, dayanışmanın olması bizi son derece mutlu ediyor.